Suudi Arabistan gazetesi Al-Riyadhiah'ın iddiasına göre N'Golo Kante'nin Fenerbahçe'ye transferi, Saadettin Saran'ın diyeceği kasanın kapısını açın demesine bağlı. Habere göre Fenerbahçe, Kante'yi kadrosuna katabilmek adına ağır bir yükümlülük listesini kabul etmesi gerekiyor. Kante, sadece kısa vadeli bir çözüm değil, en az iki sezon veya daha uzun süreli bir sözleşme talep ediyor. Sarı lacivertliler, Kante'nin Al-Ittihad ile olan mevcut sözleşmesinin kalan kısmını satın almayı kabul etmeli. Bu satın alma ve transfer işleminin, önümüzdeki yazı bekletmeden, mevcut kış transfer dönemi içerisinde tamamlanması şart koşuluyor. Fenerbahçe'nin bu şartları kabul edip etmeyeceği ve Al-Ittihad ile bonservis pazarlıklarını nasıl sonuçlandırılacağı merak konusu. Yarın büyük gün.